Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hesabımı yeni açtım. Dün de video çektim.
This is so lame. Leave me alone.
Öldüm ya.
You're so lame. Leave me alone.
Ne oluyor?
This is so lame.
Ben böyle yürek gol attı.
I could do this if I wanted to. Buenas noches.
Ben böyle yürek görmedim. Hop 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 hop. Ya uzaktan Azerbaycan mı? Allah'ım. Ne aldım? Üzerine atla. Ya. Palyaço işareti yaptın. Evet. Elim ağrımadı. Ben böyle yürek görmedim. Ve sensin.
Tamam. Edgar var. Dikkatli olalım bak. Kutuya saldıracak. Ben de ona buradan saldıracağım. Hop hop hop. İstediğin kadar oynar. Ben alacağım. Ben alacağım. Tamam kaç kaç. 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 Kazayı gelse de hemen aradan çıkarsa şunu. Şöyle şöyle şöyle. Burada pusuyor haberleri yok. Aa, oradan girecek, oradan girecek. Var ya bunlar görüyorlar belki. Hesaplaşma. Arkadaşlar pusarak oynadım. Nasılım? İnşallah adam da pusmuyordur. Arkaya. Kalkan açtı. Ve aldık. Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda belki P U B G videosu da gelir. Atarım. P U B G videosu da atarım. Karlı alacağım.
Carl is my name. Reality is my game. Reality rocks.
Bir tane sallayacak gibi hissettim de. Yakınlaşmaya çalışıyorum.
Carl killing is not the
Ya gelme. Son anda aldım. Son anda Oldu. Canım hadi bas. Olmuyor. Ben girmem ki. Gördüm. Gökhan Gönül. Edgar saldırmaya başladı. Saldırma. Selamünaleyküm. İkinci hepinizi biçeceğim burada. Ben böyle dost görmedim. Böyle düşüncesizlik. Şimdi çocuk büyümekte. Görmedim. Bütün... Lan ben niye şarkı söylüyorum? Telif yer. Karşılarında patlatacağım. Hesabı yeni açtım. Arkadaşlar eski hesabımı görmek istiyorsanız eski hesabımla da videolar çekmiştim. O eski videolara gidin ve eski hesabımı tanıtım var. Oradan görürsünüz. Hiç bulaşmasam olmuyor mu Mortis'e? Ya da bulaşsam mı? Bulaşmasam mı? Baba bu kaka mı? Oh. Eskilere döndük. Ben böyle yürek görmedim böyle. Ana rastgele salladım adamı yerini buldum. Şuradan gelecek. Ben bir şeyler açtım. Ekiple G T A bir başka gelen gider gidiyor. Şuraya geç. Ama kanalsa Meksikan. Ben böyle yürek görmedim. Bakayım belki arkadaş olurum. Bekle çıkayım. Yuna diye birisi. O kim oluyor? İnşallah bana hain çıkar. Aa, öldürdüler Yuna'yı. Ana. Oha, hiper şarj basmış. Edgar eski hiper şarjını alabilsem keşke. Desans ne verdi? Bir şey yok. Tövbe.
Şimdi vi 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 vi. Hmm. El Primo'ya devam edelim. Ben böyle bir görmedim böyle şey. Şunu bekle, ben yakında düşman, düşman yok. Allah düşman olmasın mı? Hey kutuya yapayım. Olmuyor. Kutuyu kırıyoruz. Bekle Shelly'e yapayım mı? Shelly gel. Oo. Mekan. Mekanın. Ya ben sıkıştım. Arkaya kaç, arkaya kaç, arkaya kaç, arkaya kaç. Aldılar. Gel gel gel. Gitti. Saklanıyorum. Saklanıyoruz. Ya. Baba Piro ben. Hadi Edgar. Edgar aldı. Edgar'ı destekledim oğlum. Ben kaçıyorum. Sen gel tamam. Kalkanım var diye kaçacağız mı? Sinan iki bin on. Edgar'ı attılar. Nani mi? Nani kimi kovalıyor acaba? Nani'ye gidelim mi? Babamın Nani'ye mi? Hadi Nani gel gidelim. Ya tuzak yedim. Peki maymun. Aslan sen. Arkadaşlar sesim çıkıyor mu videoda? Ona göre yani. Bekle. Ne alsam karar veremiyorum. İçim yanar. Lan baksana. Altı, altı seviye zaten. İçim yanar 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 yanar.
Kinetik kum alın bakalım, dondurmayı çok severim. Sabah akşam severim. God kim kardeş? Bekle, tek god burada biziz kardeş. N'Golo N'Golo Kante Son sare Aziz Yıldırım. Pate pate adamın koşuşa bak. Ali Koç istifa. Ben Fenerli değilim arkadaşlar, ben Beşiktaş'ım. Ben Ups. Fenerli bizim kardeşimiz yani. Yani. Yani orta bizim. El Primo sen kime şakıl şukul atıyorsun? Atıyorsun. Gel buraya Crow. Hop. Hihi. Sen gül. Sen gülen iyi güler. Ha oradan bombalıyor, bekle. Edgar atlayacak ama üzerimize. O Edgar aldık. Orta benimdir. Eyvah. Yandım ben, yandım ben, yandım ben. Helal lan. God diye adam kurtardı beni. Ben böyle yürek görmek, böyle sevgi. Adam kayboldu. Hop. De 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 orada. Önce sakın helal olsun. Hop. El Primo'ya veda. Boom. Edgar geliyor, Edgar geliyor, Edgar al bakayım. Boom. Gel buraya Crow, Crow, Crow. Aldık. Maçın yıldızı benim. on bir kilo almışım. Ben böyle yürek gör. Bir maç daha atsam mı, atmasam mı? Atayım ya. Bir maç daha atayım, videoyu kapatacağım. Ben böyle yürek görmedim böyle sevgi. Şimdi sevmekten bütün bunları okşanır birer birer. Orada kaçan eleman, kaçan eleman, bum. Şeli gel buraya.
Hop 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 hop. Kumlanmaya devam. Hop. Oğlum mesela oğlum ninja diye bir şey yok. Hop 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 yi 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 zayla lila gum. Bak çalışıyorsun. Kanka abiye selamlar kardeş. Mangocuyuz biz. Mango. Na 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 na. Oğlum nice sal bana killeri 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 killerimi isterim. Killerimi verin. Yok. Gel buraya Koko. Koko. Ya ne diyor? Kazandık. Ben kasıyorum. Ya şu nice çok öldürdü. Oğlum bir dakika, iki dakika geçmiş. Aa, boş ver. Yok ya, karakter değiştirmeyecek. Yo yo. Kardeş, biz Türk'üz. Biz Türk'üz kardeşim. Ona Çin'de var. Çin, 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 Çin. Çan, Çin, Çan. Bum. Bekle ben burada kalacağım. E Frank şimdi öldürüyor. Bitti. Hmm. Bekle geleni bombalayacağım. Herkesin <laughs> ultisi oldu şu an bizim ekipte. Eyvah! Ulti yanlış yere kullandık. Kazandık. Oley. Şuraya atayım da bitireyim. Belki çalamadım değil mi? <laughs> Kazandık. Niye her maç iki dakika sürüyor lan? Her maç iki dakika sürüyor. Tövbe. Hadi. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda.